Bölgemizin tanınmış iş adamlarından, siyasetçilerinden Sayın Metin Karayazı'yla söyleşi yapacağız. Merhabalar. Biz Lonca Medya Beylikdüzü.com.tr olarak geçen sene yaptığımız gibi bu sene de sizi tebrik ediyoruz. Gerçekten kalplere dokundunuz, ruhlara dokundunuz. Bir duygularınızı alalım.
Şimdi tabii diyoruz ya her sene aynı şey. Sarıkamış denince gerisi teferruat. Ama bu sene tabii Sarıkamış'ın da ötesinde bir olay var. 2016 senesi ülkemiz için çok ciddi olayların yaşandığı bir sene oldu. Hiçbir zaman Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giremeyen düşmanı biz kendimiz girdik. Bu çok acı bir olaydı. Yaşanması Türkiye'de düşünülmeyecek bir olaydı, oldu. Bunun peşine peş peşe şehitler veriyoruz. Sürekli şehitler veriyoruz. Yani Sarıkamış'taki şehitler tek mermi sıkmamaktan yanarken ama biz burada kendi evlatlarımızı gönderiyoruz, kendi silahlarımızla vurdurtuyoruz ve haince pusulara düşüyoruz. Ya bu seneki ruhumuz farklıydı. Ya Sarıkamış'ı da aşmıştı. Çünkü artık ne Sarıkamış, ne Çanakkale, ne Sakarya, ne Dumlupınar, ne Kocatepe. Artık ülkemizdeki bu hain saldırılar, peşi arkası kesilmeyen bu hainlikler bizi içten içe daha fazla duygulandırdı. Aslında daha fazla hırslandırdı. Daha fazla bilevlendirdi. Bugünkü şeyimiz oydu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hemen askerlerimize, temsili canlandıran askerlerimize döneceğiz. Biz medya olarak sizi izledik. Siz programı tabii ki uyumaktan dolayı öyle diyeceğiz. Temsili canlandırma yaptınız. Sarıkamış deyince siz Sarıkamış'taki askerleri sembolize ettiniz. Ben de naçizane 5 ay 74 yılında orada askerlik yaptığım için ben canlı olarak da yaşadım. Sizin buradaki ruh halinizde ne duygular ne oldu? Bir de onu alayım. Yani şimdi bu kıyafetlerle tarihimizde ta atalarımızı canlandırdınız. Duygularınızı alalım. Yani oradaki sahnedeki ruh haliniz neydi? Önce senden başlayayım.
Benim ruh halim orada gerçekten askerlerimizi anlamak, sabah da yaptığımız yürüyüşte o soğuğu hissettik. Tam anlamıyla hissetmemiş olsak bile yine de biz de o duyguyu tattık bir nebze. Burada yaptığımız işte canı gönülden yaptık. Bunu ancak içimize dokundu artık. Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı gani gani cennet olsun.
Peki senin de bir duygularını alayım.
Sarıkamış'ta tek kurşun yemeden şehit olmuş atalarımızı burada canlandırmak gerçekten bize çok büyük bir gurur verdi. Çok farklı duygular içerisinde sahnede görev aldık. Hani bundan dolayı Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani siz burada ulvi bir görev yaptınız aslında. Şunu altını çizemeden geçemeyeceğim. Kesinlikle tarihler boyunca biz Sarıkamış'ı da Çanakkale'yi de şu yapılan haince şehit verdiğimiz olayları da unutturmayacağız. Size biz Lonca Medya Beylikdüzü Komitesi olarak teşekkür ediyoruz ve gelecek nesillere de aktarmanızı tavsiye ediyoruz ve bekliyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
İnşallah diyelim. Biz de size çok
Sağ olun.
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun.